İlaç izleme sistemleri. İlaçların güvenli ve etkili bir şekilde kullanımını sağlamak, yan etkileri izlemek, ilaç etkileşimlerini takip etmek ve ilaçların etkinliği hakkında veri toplamak için kullanılan yöntemlerdir. İlaç izleme sistemleri, ilaçların pazara sunulmasından sonra da devam eden bir süreçtir. İşte bazı yaygın ilaç izleme sistemleri. Birinci ilaç yan etki izleme sistemleri, ilaçların kullanımı sırasında ortaya çıkan yan etkileri izlemek ve raporlamak için kullanılır. Sağlık çalışanları, hastalar veya ilaç şirketleri tarafından yan etkilerin raporlanması sağlanır. Bu veriler, ilaçların güvenliği ve yan etki profillerinin değerlendirilmesi için kullanılır. İkinci ilaç etkinlik izleme sistemleri, belirli bir ilacın klinik uygulamadaki etkinliğini değerlendirmek için kullanılır. Bu sistemler genellikle klinik çalışmalarda kullanılan veri tabanları ve hasta takip sistemlerini içerir. İlaçların gerçek dünya kullanımında etkinliklerini ve yan etki profillerini değerlendirmek için büyük ölçekli gözlemsel çalışmalar yapılabilir. Üçüncü ilaç etkileşim izleme sistemleri, ilaçların birlikte kullanıldığında olası etkileşimlerini takip etmek için kullanılır. Bu sistemler, ilaç etkileşim veri tabanlarından yararlanır ve farklı ilaçların bir arada kullanımıyla ortaya çıkabilecek potansiyel etkileşimleri değerlendirir. Sağlık çalışanlarına, ilaç etkileşimlerine dikkat etmeleri ve ilaç kombinasyonlarını dikkatlice değerlendirmeleri konusunda rehberlik eder. Dördüncü ilaç hataları izleme sistemleri, ilaç hatalarının izlenmesi, raporlanması ve önlenmesi için kullanılır. Bu sistemler, sağlık hizmeti sağlayıcılarına ilaç hatalarını raporlama mekanizmaları sağlar ve ilaç hatalarının nedenlerini ve eğilimlerini anlamak için veri toplar. Bu veriler, ilaç hatalarının azaltılması ve ilaç güvenliğinin iyileştirilmesi için kullanılır. Bu izleme sistemleri, ilaçların güvenliği, etkinliği ve yan etki profillerinin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. İlaç izleme sistemleri, ilaçların sürekli olarak değerlendirilmesini ve iyileştirilmesini sağlar. Bu sayede, ilaçların kullanımı sırasında ortaya çıkabilecek potansiyel risklerin azaltılması ve hastaların daha güvenli bir şekilde tedavi edilmesi hedeflenir.